Ev daha kick kimse gelmemiş hoca bile.
Pişer ilk sen mi geldin?
Evet hocam galiba, diğerleri gelir. Aha gelmişler.
Çocuklar, bugün okulumuza yeni bir öğrenci geldi.
Lütfen erkek olsun.
Gelebilirsin evladım. Hocam benim adım.
Kenji.
Efendim?
Benimle evlenir misin?
Büyüyünce.
Tamam.
Aha da gitti kantinde. Neyse zaten ben sushimi yiyorum. Çocuğum da gittiğine göre kantine gideceğim. Ama bir şey daha söyleyeceğim. Bu videoyu 62 yapacaksınız çünkü Stars'ın 7 bölümü gelmesi için. Ayrıca abone olanlara, ücretsiz aktiviteler ve yorum yapanlara. Son bir şey daha söyleyeceğim. Bu videoya 23 MN izlenme yapacaksınız. Kanala abone ol.